Dolu yağıyor.
Mübarek. Nasıl gideceğim ben abi?
Kaç şiddetinde rüzgar?
Var var. dokuz falan var.
Dokuz değil mi?
Yani sekiz veya dokuz.
Ben bırakırım seni.
Sen niye beni bırakıyorsun ya bu fırtınada, sen niye çıkıyorsun ya? Ben kendim giderim arabaya.
Belki fırtınada işim vardır.
Hayır.
Acıktınız mı? Hava soğuk. Şimdi size yer yaptım. Burada güzel güzel sıcacık yiyeceksiniz, tamam mı aşkım? Epey kurulandı. Dezenfektan uyguladım içeriye. Böyle kuru malzemeler serdim. Biraz sonra biraz daha kurulayacağım. Şu iki paspas. Islak olanları astım. Bunlar kuruyacak, yıkanacak. Parçalanmış, eskimiş. Ama işte hayvan olunca, evde evcil hayvan besleyince bu malzemeler çok önemli. Ne kadar eski ve kuru e, malzeme o kadar kuru alan demek evcil dostlarımız için. Kurtarabildiğim kadar mamayı kurtardım. İlaç uyguladıktan sonra tabii geri kalanları almadım. Onlar çöpe gidecek. Ee, deterjan bulaşığı mamalar zararlı çünkü. Bunlar biraz sonra aşağıya. Ama bunlar çok acıktı. Gel bakalım. Yok, gelmek istemiyor. <laughs> Çok acıktı. Şimdi onlara mama vereceğim.